Malcolm X der ki, bir insanın haysiyeti onun en büyük servetidir. Onurunu satan her şeyini kaybeder. Yanlış olduğunu bildiğin şeye sessiz kalmak ona ortak olmaktır. İnsanın haramı budur. Adaleti çiğnemek, zulme göz yummak, başkasının hakkını yemek. Malcolm X asıl günahı kalbi körleştiren, insanı insana düşman eden şeyde görür ve bize şu hakikati hatırlatır. Eğer doğru için ayağa kalkmazsan yanlış seni esir eder.
Hazreti Muhammed neden domuz eti yememizi istemiyor? Bunun sebebini biliyor musun?
Çünkü domuz bazı hastalık yapıcı organizmalar içerir.
Evet, tamamen doğru. Bu işin fiziksel boyutu. Bir de zihinsel ya da psikolojik boyutu var. Ve ruhsal nedenleri de var. Domuzun özelliklerine bak. Dağınık ve açgözlüdür. Tam bir domuz gibi. Ne derler bilirsin. Ne yersen osundur. Yani ağzımıza ne koyarsak o zihnimizi ve kalbimizi de etkiler. Biz dağınıklıktan, pislikten ve bencillik gibi özelliklerden almak istemeyiz. Ruhsal açıdan sebebi bu. Dini bir bakış açısından ise İncil ve Kur'an bize bunun ilahi olarak yasaklandığını öğretir. Domuz etinin yasak olduğunu İncil'in ve Kur'an'ın çeşitli bölümlerinde görebiliyoruz. Yani biz Müslümanlar fiziksel, zihinsel ve psikolojik açıdan bu hayvanla hiçbir bağlantımız olsun istemeyiz.